Merhaba yedinci sınıflar, hepiniz hoş geldiniz. İlk üniteyi bitirdik, şimdi ikinci ünitemiz hücre, hadi başlayalım. Bütün canlılar görünüşte birbirinden farklı olsa da hepsi hücrelerden oluşur. Hücresel yapıya sahip olma canlılarla cansızları ayıran en önemli özelliktir. Canlıları oluşturan ve canlılık özelliklerini gösteren en küçük yapı birimine hücre denir. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler ve bazı mantarlar birçok hücrenin bir araya gelmesiyle oluşurken mikroskobik canlılar tek bir hücreden oluşur. Canlı varlıkların hayatını devam ettirmesini sağlayan beslenme, boşaltım, solunum, üreme, büyüme gibi canlılık faaliyetleri hücrelerde gerçekleşir. Hücreler görevlerine ve bulundukları canlıya göre bazı farklılıklar gösterse de hücreler üç temel kısımdan oluşur. Bunlar şu şekildedir: hücre zarı, sitoplazma, çekirdek. Hücreler, hücre zarı adı verilen bir zarla çevrilidir. Hücre zarı, sitoplazmayı dıştan çevreleyerek sitoplazmanın dağılmasını önler, hücreyi korur. Hücre zarının bu özelliğine seçici geçirgenlik denir. Hücre zarının özellikleri şu şekildedir: canlıdır, esnektir. Hücre zarı üzerinde hücre ile dış ortam arasında madde alışverişini sağlayan yapılar vardır. Bu yapılar her maddenin hücreye giriş ve çıkışına izin vermez, yani hücre zarı madde alışverişi yaparken maddeleri seçer. Bu yüzden hücreler seçici geçirgen özelliktedir. Sevgili öğrenciler, sitoplazma ise hücre zarı ile çekirdek arasında bulunan yoğun kıvamlı bir sıvıdır. Hücrede görev yapan organeller sitoplazmada bulunur. Sevgili öğrenciler, buraya dikkat etmenizi isteyeceğim. Bitki hücrelerinde hayvan hücresinden farklı olarak hücre zarlarının üstünde hücre duvarı bulunur. Hücre duvarı cansızdır ve hayvan hücrelerinde bulunmaz. Evet, şimdi hücrelerde bulunan organelleri tanıyalım. İlk tanıyacağımız organel mitokondri. Arkadaşlar, mitokondri hücrede canlılığın devamı için enerji üreten organellerdir. Hücrenin enerji santrali olarak bilinir. Bitki ve hayvan hücrelerinde ortaktır. İkisinin de canlılığının devamı için enerjiye ihtiyaç duyarlar. Mitokondri enerji ihtiyacını karşılar bu iki hücrenin. Gençler, koful ise hücrede metabolik olaylar sonucu oluşmuş, hücre için zararlı ve atılması gereken bir takım atıkları içinde depolayarak, bu atıkları hücreden uzaklaştırmaya çalışan organelimizdir. Çöp poşeti olarak düşünebiliriz. Çöp poşetine evdeki atıkları doldurduktan sonra dışarı atıyoruz. Koful da benzer görevi görür. Yine bitki ve hayvan hücrelerinde ortaktır, fakat bitki hücrelerinde az ve büyüktür. Hücrenin en küçük organeli olan ribozom hücrede protein sentezlemede görevlidir. Bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak bulunur.
Evet, sıradaki organelimiz lizozom. Gençler, lizozom hücreye besin girdiğinde besini parçalar, hücrenin kullanacağı kadar küçük boyuta getirir. Biz de yemek yerken dişlerimizle besinleri küçük parçalara ayırıyoruz, benzer görev diyebiliriz. Lizozomların içinde sindirim enzimleri vardır. Yaşlanmış hücreleri yok ederler, bitki ve hayvan hücrelerinde ortaktır. Evet, yan tarafta gördüğünüz gibi Golgi cisimciği üst üste dizilmiş keseciklerden oluşur. Hücrede ter, süt gibi salgı maddelerinin üretiminden ve paketlenmesinden sorumludur. Bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak bulunur. Hücrelerimizde bulunan endoplazmik retikulum ise madde alışverişinde sorumludur. Endoplazmik retikulumu bir tünel gibi düşünebiliriz. İçinde madde alışverişi olan bir tünel, yine bu organelimizde bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak vardır. Bazı endoplazmik retikulumların üstünde ribozom bulunurken bazılarında bulunmaz. Sevgili öğrenciler, hücre bölünmesinde görev alan organele ise sentriol denir. İki tane sentriol çapraz yapacak şekilde bir araya gelerek ise sentrozomu oluşturur ve bu organelimiz sadece hayvanlarda bulunur. Bitkilerde bölünmeyi sağlayan yapı ise ara lamel oluşumudur. Kloroplast organeli ise dışarıdan aldığı karbondioksiti kullanarak besin ve oksijen üretmeyi sağlayan organeldir. Bitkiye yeşil rengini veren organel yine kloroplasttır, sadece bitkilerde bulunur. Evet, şimdi bitki ve hayvan hücrelerini karşılaştıralım. Bitki hücreleri köşelidir şekilleri, hayvan hücreleri ise yuvarlak. Bitkilerde hücre duvarı vardır, hayvanlarda hücre duvarı yoktur. Bitkilerde kloroplast vardır, kloroplast hayvan hücrelerinde yoktur. Bitkilerde sentriol yoktur, hayvan hücrelerinde sentriol vardır. Bitkilerin kofulları az ve şekilce büyüktür, hayvan hücrelerinin kofulları fazla ve küçüktür. Lizozom sadece ilkel canlılarda vardır, hayvan hücrelerinin tamamında lizozom vardır. Sevgili gençler, çevremize baktığımızda çeşitli türler ve insanların da birbirinden farklı olduğunu görürüz. Bunun sebebini irdeleyecek olursak eğer bir canlının hücresini incelemek gerekir. Hücrenin çekirdeğinin içine mikroskop ile baktığımızda X'e benzer yapılar görürüz. Bunlara kromozom adı verilir. Kromozomlarda o canlıyla ilgili bütün şifreler bulunabilir. Mesela hangi göz renklerini taşıyor, kıvırcık mı yoksa düz saça mı sahip olacak, bütün bu bilgiler ve daha fazlası kromozomlarda saklanır. Kromozomlar çift sarmal yapıdan oluşmuş D N A'lardan meydana gelir. D N A üzerinde şifreler yani genler vardır. Bilgiler genler yardımıyla saklanır ve gelecek kuşaklara aktarılır. Kromozomların yapısında D N A bulunur. D N A üzerinde kalıtsal özellikleri belirleyen genler bulunur. Genlerin yapı birimi ise nükleotidlerdir. Bu durumda kalıtım birimleri büyükten küçüğe doğru kromozom D N A gen nükleotit şeklinde sıralanır. Kedi geni olarak aklımızda tutabiliriz.
Evet arkadaşlar, her canlının hücreden oluştuğunu öğrendik. Hücreler bir araya gelerek dokuları oluştururlar, dokular da bir araya gelerek organları oluşturur, organlar da bir araya gelerek sistemleri oluşturur, sistemler de bir araya gelerek organizmayı yani canlıyı oluşturur. Bu sıralamayı unutmayalım, hadi sıralayalım: hücre, doku, organ, sistem, organizma. Evet, son olarak hücre ile ilgili çalışmalar yapan bilim insanları tanıyalım. Zacharias Janssen, mikroskobu icat eden ilk kişidir. Mikroskobu icat etmesiyle gözlemlerde bilim insanlarına yardımcı olmuştur. Robert Hooke, hücreyi keşfeden kişidir. Anthony van Leeuwenhoek, kendi yaptığı mikroskopla canlı hücreleri gözlemleyen ilk bilim insanıdır. Brown ise bitki hücresinde çekirdeği gözlemleyen ilk bilim insanıdır. Schleiden de tüm bitkilerin hücrelerden oluştuğunu keşfetti. Schwann, tüm hayvanların hücrelerden oluştuğunu gözlemleri sonucu fark eden bilim insanıdır. Devam edelim. Virchow ise tüm hücrelerin, önceki hücrelerden oluştuğunu söyledi. Zay ve Abbe bilim insanları ise ilk modern mikroskobun mucitleridir. Watson ve Crick yaptıkları çalışmalar sonucunda D N A'nın zincirli ve sarmal yapıda olduklarını bulan bilim insanlarıdır. Son olarak bizim milli gururumuz Aziz Sancar ise D N A'da meydana gelen hataların nasıl düzeltilebileceğini ortaya koyan bilim insanıdır. Aziz Sancar yaptığı bu çalışmayla bizi gururlandırdı. Hoşçakalın gençler, dersimiz bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek üzere.